Zeytinyağlı yaprak sarması tarifi. Malzemeler: üç yüz gram asma yaprağı, bir buçuk su bardağı pirinç, iki adet soğan ince doğranmış, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı dolmalık fıstık, isteğe bağlı, bir yemek kaşığı kuş üzümü, isteğe bağlı, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı tarçın, isteğe bağlı, bir çay kaşığı karabiber, tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir su bardağı sıcak su, bir adet limon dilimlenmiş. Yapılışı: Asma yapraklarını kaynar suda iki üç dakika haşlayıp süzün. Soğanları zeytinyağında kavurun, dolmalık fıstık ekleyip biraz daha çevirin. Yıkanmış pirinci ekleyip birkaç dakika kavurun. Kuş üzümü, baharatlar, şeker ve sıcak suyu ekleyin. Suyunu çekene kadar pişirin. Yaprakların damar kısmı içe gelecek şekilde yerleştirin. Harçtan koyup sıkı şekilde sarın. Tencereye dizip üzerine limon dilimleri koyun. Sarmaların üzerini geçecek kadar su ekleyin. Kısık ateşte yaklaşık kırk kırk beş dakika pişirin. Soğuduktan sonra servis edin. Afiyet olsun.